Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi e, yeni bir serimize başlıyoruz. Bu ilk parçamız ve bundan sonra yüzlerce bu şekilde okuma parçalarımız gelecek inşallah. Okuma parçalarıyla alakalı kastımız, derdimiz metin okuma ki en önemlidir. Dildeki en önemli gerçek aşamamız, gerçek seviyemizi gösteren şey dildeki metin okuyabiliyor muyuz, okuduğumuz metni anlayabiliyor muyuz? Bir ikincisi de pratiğimizi geliştirmenin ama doğru, güzel, böyle iyi bir pratiğimizi geliştirmenin e, yöntemi. Pratikten kastımız tabii nedir? Önce bunu da söylemek lazım. Pratikten kastımız dolmuşta, otobüste, efendim marketteki konuşmalarınız değil. Yani size bir mikrofon uzatıldığında, e, size bir konuda e, fikriniz sorulduğunda, örneğin evinize bir misafir geldi, yabancı misafiriniz, efendim yakında bir oylama var. Buradaki e, işte bir e, referandum gibi bir şey. Onunla alakalı sizin fikrinizi sordu mesela. Anlatacaksınız. Ya da işte dininizle alakalı, tarihinizle alakalı bir muhabbet edeceksiniz mesela. Yani bir konu anlatacaksınız. Herhangi bir konudaki rastgele orada bir fikrinizi anlatacaksınız. Yani bir olayı. İşte bu gerçek pratik konuşmadır. Yani herhangi bir durumda, ani bir olay olduğunda, bir kaza olduğunda, bilmem ne olduğunda siz kendinizi rahat ifade edebiliyor musunuz? Yani pratik konuşmanın en önemli kastı budur. İkinci anahtar kelime de fließende dediğimiz yani akıcı konuşmadır. İşte bu akıcı konuşmanın altını besleyen şey kitap okumadır. Ee, kelime bilgisidir vesaire falan. İşte arkadaşlar şimdi yeni bir seri, bu serinin ilk parçası. Bundan sonra böyle birkaç günde bir mi olur, haftada birkaç tane mi olur, denk geldikçe, müsait oldukça ama yüzlerce sırada çok hoş okuma parçalarımız var. Bu seriyi takip ettiğinizde inşallah e, kelimelerimize katkıda bulunacak çok doğru, güzel çalışılmış, seçilmiş sağdan soldan önemli yerlerden ve bazen bazıları uzun olacak gittikçe, bazıları kısa böyle. Öğreticilik esas. Yani bir parçayı bol bol okumak lazım. Bir de içinden bazı yerlere fokuslanmak lazım. Hadi bismillah. Şimdi bu küçük bir parçamız çok güzel. Humor dediğimiz yani cinsten. Ee, parçamızın adı Nach der Schule. Die Schule ist aus. Peter und Hans, Peter und Hans gehen nach Hause. Es regnet sehr. Die Schule, Schule ist aus. Peter und Hans, Peter und Hans gehen nach Hause. Es regnet sehr. Peter sagt, ob es regnet oder schneit, mein Vater geht immer ohne Hut.
Ob es regnet oder schneit. Ob es regnet oder schneit. Mein Vater geht immer ohne Hut. Das ist noch gar nichts, antwortet Hans. Mein Vater geht sogar ohne Haare. Das ist noch gar nichts, antwortet Hans. Mein Vater geht sogar ohne Haare. Peki parçamız bu kadar. Şimdi bu parçada bize öğretici olan kısım ne? Bir, arkadaşlar nach der Schule. Bu bir datif yapan prepozisyon. Die Schule normalde okuldan sonra anlamında der'e döndü bu datif yaptığı için. Die der'e döndü. Nach der Schule. Bir. İki. Die Schule ist aus. Okul finish. Okul bitti. Nasıl söylüyor? Die Schule ist aus. Şöyle yapalım daha rahat görün. Peki. Die Schule ist aus. Off. Bakın. Şimdi bu parça küçücük şu gördüğünüz bu parçada bir cümle, iki cümle, üç cümle, dördüncü cümle ama bu cümle de kendi içerisinde bölümleri var. Ondan sonra bu e, hani aktarma cümlesi Peter söylüyor. İşte ne söylüyor yani bir bu ayrı bir cümle o zaman bu kendisi bir cümle ve kendi içerisinde parçalı altı, şöyle yedi, bu da sekizinci cümle içinde parçası var. Bakın dokuz. Yani şurada aslında dokuz tane cümle var karşımızda. Bir. İkincisi ifade kurguları var, gramer var. Yani küçücük bir parça ama öğretici de çok fazla. O yüzden bu parçayı aynen milyon defa okuyoruz, ezberliyoruz, kafamıza yerleştiriyoruz blok olarak ve yaşıyoruz olayı. Böylelikle bize çok ciddi bir günlük paket kazanım sağlayacak. Peki ne diyor? Okul bitmiş. Yani ders bitti, okul bitti, işte çalışma bitti, e, artık teneffüs bitti. Demek ki bütün bunların hepsini neyle söyleyeceğiz? Aus. Bitti. Sadece şunu ezberleyelim arkadaşlar. Bitti bu kadar yani. Die Schule ist aus. Ondan sonra bu cümleyi bu şekilde kendimize müktesep hale getirdik. Peter und Hans, iki tane çocuk. Peter und Hans gehen nach Hause. Ne yapıyorlar? Eve gidiyorlar. Bakın nach Hause. Nach der Schule ama nach Hause. Farkı görüyorsunuz. Nach Hause. Bu çünkü böyle olur. Nach Deutschland. Şehirlerde, ülkelerde prepozisyon kullanmıyoruz. Sadece ülkelerden birkaç tanesinde istisna vardı. Türkiye, Ukrayna, e, İsviçre, dili artikeli olanlar. Bir de çoğul mesela Amerika Birleşik Devletleri şeklinde. Amerika dersen değil ama Amerika Birleşik Devletleri dersen o zaman die geliyor.
O zaman e, onlar da geliyor artikel e, sadece. Bir de artikeli der olanlar işte İran, Irak, efendim e, Kırım, Kıbrıs. Ondan sonra da bir de işte bir iki tane daha Arapların oradaki o Sudan, Somali gibi bir iki tane bir şey var. Onları ayrıca ezberlersiniz. Demek ki geriye kalan bütün ülke on bin tane mi şehir var? Kaç tane bilmeyiz. Kars de, Ankara de, neresi dersen de. Bunların hiçbir tanesinde araya bir tane artikel gelmeyecek. Nach Hause de bunlardan istisna olarak böyle. Ama sadece nach Hause mi? Hayır. Nach Hause olduğu gibi ne diyordum mesela? Nach hinten arkaya. Yönleri de böyle yani. Nach hinten, nach oben yukarıya, değil mi? Nach e, oben, nach efendim şu nachlarını bir daha yazmama gerek yok gerçi. Nach e, unten gibi yani nach hinten, nach oben, nach unten vesaire. Bir de sadece böyle değil yine. Mesela hani nach Kars, nach Adana falan diyorduk ya. E, bunlarda da böyle yön kelimelerinde de böyle dedik, bir şey daha vardı nach'ta. Ha, nach Hause istisnası. Nach Hause. Ha, mesela nach her, bakın nachher. O bir birleşik sonrasında oluyor böyle her ile kullanıldığı zaman sonrasında zaman oluyor. Nach hier, nach dort. Bakın bu yön kelimelerinde kullanabiliyoruz. Böyle direkt kullanıyoruz bunları. Okey. Şimdi demek ki nach Hause, nach hier, nach dort, nach Süden, ha onları da yazalım. Yön kelimeleri ya güneye. Nach Süden, nach e, neydi? Kuzey, Norden, nach Norden, nach Osten, nach Osten, nach Westen. Bunlarda da böyle getirmiyoruz. Ama sadece West olarak kullanırsak, bu şekilde kullanırsak bunları isim şeklinde yapıp büyük harflerle yazıp şunları ve başlarına artikel getirip o zaman diyebiliriz yani. O zaman zaten nach da diyebiliriz, başka bir şeylerden de söyleyebiliriz. Ama normal böyle, normali böyle. Nach Süden, nach Norden, nach Osten, nach Westen. Şunu unutmayın yani sadece gördüğünüz zaman hani böyle oluyordu diye aklınızda kalmasın. Eğer şu kısmı sadece kullanıp da şu başlığı falan büyük yazıp da ondan sonra artikeli de başına getiriyor. O öyle olur. Yoksa öteki türlü böyle normal zarf şeklinde kullandığı zaman Süden, Norden, Osten, Westen. Beraber yazalım ki kalıp fotoğraf aklınızda öyle kalsın. Nach unten mesela. Nach unten, nach oben, ondan sonra nach e, unten, onu yazdık. Nach hinten, Yani bu şekilde bakın böyle beraber ezberleyelim bunları. Aklımızda kalsın. Tamam. Bu fotoğraf böyle. Ondan sonra arkadaşlar şimdi bakın nach der Schule ama normalde. Nach der Schule, halbuki nach Hause. Okay. Es regnet sehr. Bak e, çok yağmur yağıyor. Nasıl diyeceğiz? Es regnet sehr. Şimdi sen şunları beraber ezberlersen şurayı bu aklında kalır, merak etme. Herhangi bir yerde konuşacaksın. Aa, çok yağmur yağıyor. Es regnet sehr. Çok yağmur yağmaktadır. Es regnet sehr. Çok yağmur yağıyordu. Es regnete sehr. Bitti. Ondan sonra eğer ki çok yağmur yağdı. Dün çok yağmur yağdı. Es hat sehr geregnet şeklinde çevirirsin. Peter sagt. Şimdi Peter diyor ki, Peter der. Ob es regnet oder schneit. Ob oder. Beraber kullanımı biliyorsunuz bunu. Ob oder. Ne demek? Ob mi mı manasını getiren bir şey. Ob es regnet oder schneit. Yağmur da yağsa ya da kar. Kar da yağsa, yağmur da yağsa. İngilizce'de de aynısı var değil mi? Biz bunu İngilizce'de de aynısını yani if'li cümlelerde görüyoruz. İster yağmur yağsın, ister kar yağsın. Whether it rains or snows. Whether or. Kullanım var ya şöyle. Whether or. Bu whether, if hani. Ob es regnet oder schneit. On, bu çünkü yarım cümlecik değil mi? Böyle yani. Whether it rains or snows. Türkçesine ister yağmur yağsın, ister kar yağsın ya da yağmur da yağsa, kar da yağsa. Bizde ister kelimesi giriyor devreye. Ama öyle de isteri kullanmadan da söyleyebiliyoruz. Yağmur da yağsa, kar da yağsa. Okey. İster yağmur yağsın, ister kar yağsın, şöyle şöyle oldu diyeceğiz yani. Ob es regnet oder schneit. Tek başına ob anlamı ne? Den dolayı, yüzünden. Ama bu tam böyle değil tabii. Bak şimdi burada wegen über. Sie fielen ob ihrer sonderbaren Kleidung auf. Bu şuradaki den dolayı anlamına getirdi. Bunu sonra inceleyelim. Aslında bu, bu konunun şeyin değil yani bu dersin konusu değil bu ob, ob'un o manası. Ob, oder kullanımına şimdilik odaklanalım yeter. Çünkü nasıl olsa bunu gramer bölümlerinde veya diğer ders bölümlerinde görülüyor bu kelimeler. Bizim şimdi okuma parçamız daha kısa. Ob es regnet oder schneit. İster yağmur yağsın, ister kar yağsın demektir. Bitti. Ob es regnet oder schneit, mein Vater geht immer, immer, daima ohne Hut. Ohne, değil mi? Meksizin, maksızın ohne Hut. Şapkasız gider.
Ob es regnet oder schneit, yağmur da yağsa, kar da yağsa, mein Vater geht, babam yani dışarı çıkar. Immer ohne Hut, şapkasız çıkar. Babam burada geht kelimesini şapkasız çıkar, çıkar manasında yorumlayabiliriz. Söyleyebiliriz yani o şekilde. Mein Vater geht immer ohne Hut. Babam daima şapkasız gider. Okey. Das ist noch gar nichts. Bu da bir şey mi? Bak, gar nichts. Das ist noch gar nichts. Gar'ın kullanımına bakın. Gar nichts beraber. Şimdi bu gar nichts zaten beraber ezberlenecek. Noch gar nichts. Böyle olunca biz bunu eda olarak Türkçe'ye tercüme etmemiz gerekir. Ya o da bir şey mi? Bu ne ki? Biz Türkçe'de aynen böyle söyleriz, değil mi? O da ne ki? O ne ki? Ya o da bir şey mi? Ne ki? Şeklinde söylediğimiz işte das ist noch gar nichts. Bunu böyle ezberleyeceğiz arkadaşlar. Böyle ezberleyeceğiz. Bu da bir şey mi ki? O da o da o da o dediğin ne ki? Anlamında bu hiçbir şey değil. Moda mı tercüme etsek bu henüz hiçbir şey değil. Bu, bu, bu kadarcık bir şey değil. O gibi bir anlam verir bize. Çünkü noch henüz, hala, daha anlamları katar. Gar nichts ise hiçbir şeydir anlamı katar. Bak, gar nichts. Zarf bu çünkü. Bu bir şey, hiçbir şey manasında nichts normalde. Gar nichts. Şimdi gar nicht beraber kullanılabilir. Gar nichts de beraber kullanılabilir. Yani şu gar nicht. Ama daha çok bu gar nichts şeklinde ezberimizde kalsın bakın. Das ist noch gar nichts, antwortet Hans. Mein Vater geht sogar ohne Haare. Benim babam, hani çocuklar öyle konuşuyor, benim babam. Hatta bu sogar ne demek? Bak gar, gar, sogar. Şimdi gar'ın normal manası pişmiş demek aslında. Pişmiş yemek. Ama böyle vurguyu artırma ifadesi olarak kullanılır. Dikkat, vurguyu artırma ifadesi olarak kullanılır. Ve buradaki sogar anlamı hatta bile, benim babam hiç saçları bile olmadan çıkar. Kelmiş yani orası. O ne Haare, bak saçsız çıkar. Şapkasız çıkmak ne ki, benim babam saçsız bile çıkar diyor çocuk. Mein Vater geht sogar ohne Haare. Böyle çocukların ilginç, hani küçük çocukların da kendi aralarında şeyler oluyor. Böyle e, bir çocuğa işte konuşuyor babası, bir çocuğun babası birisi e, araba almış.
Yeni bir araba almış. Şimdi çocuğun bir tanesine babam araba aldı diye hava atıyor. O da diyor ki işte anlatıyor. Babam şöyle bir araba aldı, böyle bir araba aldı falan. Öteki de ne var ki, ne olmuş ki diye ona laf yetiştiriyor. Ondan sonra yani gözümün önünde gördüğüm bir olayı anlatıyorum. Şimdi öteki çocuk da sıkıştığı yerde babasından destek alıyor. Babası da dedi ki, peki bizim bir araba uçuyor uçuyor dedi. Bu sefer çocuk döndü ötekine diyor ki bizim araba uçuyor uçuyor dedi. Böyle havada uçuyor. Uçan araba. Öteki çocuk onu duyunca birden şöyle durdu. Ondan sonra gözleri açıldı fal taşı gibi böyle baktı hayalinde kafasında. Yani arabayı uçurdu. Böyle dört yaşında beş yaşında ya var ya yok yani çocuk. Böyle kafasında aldı arabayı uçurdu. Böyle onu dinle yaşadı yani o olayı böyle. Biz de bir an sustu yani çünkü her şeye patladarak cevap veriyordu. Orada sustu. Böyle birden ama gayet samimi bir şekilde böyle yani meraklı bir şekilde. Yere nasıl iniyor dedi. Yere peki nasıl iniyor? Yani orada birden bir kafasında bir öğrenme merakı oluverdi yani çocuğun. Ya tamam kalktı, artık kalkabilir, tamam uçtu. E tamam uçtu ama orada kaldı şimdi. Oradan yere nasıl indirecek onu? Onu indiremedi çocuk yani. Öyle çocuk algısı çok bazen değişik olabiliyor. Demek ki onların algısına göre konuşmak lazım. Ve küçümsememek lazım. Yani bir sürü şeyi anlatabilirsiniz yani orada size. Siz o soruyu sorduktan sonra o çocuğa. Evet. Peki. Mein Vater geht sogar ohne Haare. Şimdi burada sogar kelimesine odaklanalım ve aşağıda hemen örneklerle kapatalım. Einfache Sätze mit sogar. Yani sogarlı basit cümleler, örnekleri. Şimdi ich habe heute einen Apfel gegessen. Sogar'ı söyleme. Ich habe heute einen Apfel gegessen. Ben bugün bir elma yedim. Sogar'ı koy. Ben hatta bir elma, bugün bir elma bile yedim. Sogar'ı koyalım bakın şöyle mesela. Çevirelim şimdi. Hatta bugün bir elma yedim. Yani ben bugün elma bile yedim. Bile hatta anlamına gelir. Şimdi bakın. Was gar nicht anzunehmen, zu vermuten war. Obendrein, überdies auch. Das hat sogar ihn beeindruckt. Anlama bakın şimdi. Kesinlikle kabul edilmeyecek bir şey. Yani onu bile yaptım. Gördünüz mü? Zu vermuten var. Varsayılacaktı. Yani Şimdi bakalım. Bu onu bile etkiledi. Das hat so, yani onun etkilenmesi beklenmezdi. O bile etkilendi yani. Yani ben bugün elma yemem beklenmez dedim. Bir de mehr noch, um nicht zu sagen. Söylemeye değmez. Hatta daha fazla söylememek. Yani um nicht zu sagen. Yani söylemeye değmeyecek yani onu bile. Şöyle yapalım. Şuradan daha iyi anlaşılsın. Orası anlaşılmadı. Hatta ona tapıyor. Onu takdir ediyorum. Hatta ona tapıyorum yani. Buradaki hatta anlamı. Yukarıdaki bile anlamı. Buradaki hatta anlamı. Ich schätze sie, ich verehre, verehre sie sogar. Neredeyse ona e, tapacak derecede seviyorum onu. Hatta yani o kadar ki bak. Yani mehr noch. Şöyle ayrılalım. Hatta daha fazla. Evet. Bakın bile hatta şimdi ne oldu? Ich schätze sie, ich verehre sie sogar. Hatta böyle bile. Yani ben onu seviyorum. Sevmek ne kelime? Bil, hatta tapıyorum gibi ona neredeyse o kadar yani böyle bile. Demek ki bu sogar ne yapıyor? Ee, vurguyu bak şimdi sogar'ı kaldıralım şuradan. Bugün bir elma yedim. Sogar'ı tekrar koyduk. Hatta bugün bir elma bile yedim. Yani daha iyi anlaşılsın diye diğerlerini görelim. Sie spricht sogar ein bisschen Deutsch. O biraz Almanca Almanca bile konuşuyor. Yani o, hatta o biraz Almanca bile konuşuyor. Yani İngilizcesi de var. Diyelim ki e, Arapçası da var. Bir de üstüne hani ya Almanca bile konuşuyor biraz. Er ist sogar schneller als ich. Ya o benden bile hızlı. Bak hatta benden bile hızlı. Er ist sogar schneller als, als ich. Benden bile hızlı. Er ist sogar schneller als ich. Şimdi şunu çıkarttığımız zaman bakın. Er ist schneller als ich. O benden daha hızlı. O, o benden bile hızlı. Er ist sogar schneller als ich. Bu schneller als ich yerine als'i kaldır. Yerine wie koy. O benim kadar bile hızlı. Yani bu wie dediğin zaman benim gibi neredeyse, yani o benim gibi bile hızlı. Yani normalde ondan benim kadar hızlı olması beklenmezdi gibi. Ama tabii ki Şöyle daha yakışıyor. Als ich. Yani demek ki als ve wie orada arada bir fark oluyor. Schneller als ich. Yani o benden bile hızlı. Şunu iyi anlayalım bu cümleyi e, ve kullanalım yani bunu günlük hayatta bak. Bu daha iyi oturtacak kafamızı. Das Baby kann sogar schon laufen. Oo, bebek yürümeye bile başlamış. Bak schon'la beraber kullanıldı. Sogar schon. Halbuki normalde sogar'a bak. Sogar'ın anlamında schon diyecek sana. Bakın bile mal, schon, ja, selbst, sogar görüyor musunuz? Schon. Schon'un da çünkü bir manası var. Yani demek ki burada yani normalde schon'la aynı manayı verdiği halde iki tanesini birden kullandı. Böylelikle das Baby kann sogar schon laufen. O bebek artık çoktan bile yürümeye başladı. Çoktan yürümeye bile başladı. Bak, çoktan yürümeye bile. Bebek artık çoktan yürümeye bile başladı. Ya da yürüyebiliyor. Artık çoktan yürüyebiliyor. Wir haben sogar ein neues Auto gekauft. O yeni araba bile aldık. Yeni araba bile aldık. Yeni yerinize geçtiniz mi? Oo geçtik. Kendimize bir araba bile aldık. Ne oldu? Sogar. Peki arkadaşlar, o zaman bu küçücük parçamızda şimdi bir şeyler kazandık. Sogar'ı öğrendik. Ohne'yi tekrar ettik. Efendim gar nichts beraber kullanımını ve noch gar nichts vurgulu. Bu noch, bu, şu gar nichts'i vurgulamak için kullanırım. Noch da ikisini birden toplamak. Oho o da daha bir şey mi ki falan gibi yapmak için iyice ilave bir güç kazandırır cümleye bu manada. Dedik aus'u kullanmayı öğrendik. Die Schule ist aus. Okay. Ondan sonra nach'ı tekrar ettik. Nach'ın der Schule ve e, yani şuradaki artik, e, artikelli ve artikelsiz kullanımlarını tekrar etmiş olduk. Çok yağmur yağıyor demeyi tekrar etmiş olduk ve ob oder kullanımını yağsa da yağmasa da bir manasına dedik. Peki. O zaman e, bir dahaki okuma parçasında görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşçakalın.